Memleket faydalanıyor.
Asker dayı, vurdurduğun kuyu kaç para olmuş?
500 bin lira.
Şimdi kaç para olmuş?
750 bin lira maliyet.
Biz kuyu vurdururuz, vurdurmasına da yer altında su kalmaz.
Hani boşuna mı yapıyorsunuz? Nerede bu vekiller mekiller? Konya'nın 11 tane uyuyan aksamları var. Nerede o aksamlar?
Maaş alıp yatıyor beyefendi.
İyi de.
Ziraat Odası Başkanı da gelsin. Ha niye gelmiyor? O çiftçinin para toplarken topluyorlar beyefendiler. Hazır. Desene arkadaş yanlış mı?
Doğru doğru.
Gelsin buraya bir gelsin bizi dinlesin.
Ova sulama, ova sulama.
Doğru. He.
Ova sulama var.
Ziraat Odası Başkanlarını bekliyoruz buraya yani. Hadi bak.
Kooperatif başkanları.
Çumra'nın bekası
Için buradayız ya.
Kooperatif başkanları gelsin.
Ha oraya bir ev yaparım yaptığında parayı zırt zırt alıyorlar hemen. Makbuzu eline tutuşturuyorlar. Hadi bakayım. 20 yıldır iktidar su, 2 gram su geri hasret kaldı.
Abi siyasete girmiyor.
Ya siyaset ben iktidar partisinden kimse ona hesap sorar mı?
Ben hatırlamıyorum. Aynen ha, ona hesap.
Abi ne siyaseti? 20 kere açılışı yapıldı
Abi
Bunu CHP
ya.
biz buraya hesap sormaya geldik abi.
getirmeyecek, iktidar getirecek.
Aynen.
Ya iktidar kim?
Hesap soracağız abi. Versinler hesabını abi, kim o kanala kim?
Kim iktidardaysa hesabını versin.
Hesap sormak için geldik. Neden ve kimden? Biz bu insanlar burada neden toplandık?
Açıkla kardeşim.
Buraya bir kanal yapıldı değil mi kardeşim?
Evet.
Yapıldı. Emniyet amirimiz de herhalde çekiyor. Çeksin. Bir türlü bu kanaldan su akıtılamadı. Bu kanalı yapan kim? Bu malzemeden neden çaldı? Biz bunu yapandan hesap sorulmasını istiyoruz. 5 yıl, kaç yıl önce Başbakan geldi, 7 yıl önce açılış yaptı.
7 yıl önce açılış yapıldı.
Hala su akmadı abi.
Bir damla su yok.
Hala akmıyor. Bunu yapan insanlardan, çalan insanlardan hesap sorulmasını istiyoruz. Bizim emeğimizin boşa gitmemesini istiyoruz. Eğer bizim burada su yoksa, biz açsak herkes aç.
Memleket aç.
Memleket aç. Biz üretemiyorsak polisimiz de aç, memurumuz da aç, amirimiz de aç ve biz de açız.
Evet, Göksu projesi için.
Yani millet olarak aç kalacağız abi.
Kimse kusura bakmasın.
Biz bu ihaleyi rant olarak alıp, çalıp, malzemeden, betondan, şundan bundan çalıp bu suyu akıtamayan insanlardan hesap sorulmasını istiyoruz arkadaş.
Fasulyenin ne bileyim domatesin, kavunun.
Ve hesap sorup bedelini ödetip tekrar o suyu buraya akıtmasını istiyoruz. Bu milletin, bunca insanın derdi bu. Başka bir şey değil. Eğer su yoksa hayat yoktur abi. İşin özeti, her şey bu ya.
Derdimiz Çumra, derdimiz Konya, derdimiz Türkiye.
Helalın var lan kaynak. Helalın var lan kaynak.
Kanaldan su neden akmıyor? Müteahhit betondan çalmış. Devletten para almak için. Yalandan yanlıştan dolma topraktan hiç şey yapmadan parayı aldı cebine koydu mu? Koydu.
Demir yok, bir şey yok. Onaylayan da onayladı mı?
Kaç kere açılış yapıldı ya. Cumhurbaşkanı geldi buraya açılış yaptı. Kaç yıl geçti? 4, 5, 6 yıl mı?
Ya 13'te başladı.
Hala su akılmıyor. 7 yıl. Hala su akılmadı. Akmıyor, gidemiyor su.
Ya
Doğru.
Seçim dönemi Çumra'dan gitmeyen milletvekilleri, ne bileyim çalışma yapan belediye başkanları, yardımcıları, şuraya mikrofonu takıp da adaylık başvurusuna başlayan insanlar niye gelmiyor buraya ya?
Dayı şöyle.
Abi sorumlu olan birisi gelene kadar biz yol açmayı düşünmüyoruz.
Belediye başkanı istiyoruz.
Biz belediye başkanı veya milletvekili istiyoruz bir tane.
Yolu kapatırsanız müdahale etmek zorunda
Abi edin müdahale.
Biz belediye başkanı istiyoruz.
Müdahale edin. Yanıyoruz abi biz ya.
Biz yetkili istiyoruz abi. Müdahale istiyoruz.
Kenarda istediğin şeyi
Abi kenarda kendimiz çalıyoruz, kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz.
Abi kenarda müdahale edin. Abi bize müdahale edin.
İnternette bizi dinleyip gülüyorlar şimdi.
Sorun değil.
Bir pankart
Ne abi? Gelecekler mi buraya? Gelsinler.
Öyle bir şey mi var? Kapat yolu. Yaptığınız abi BK sorunuysa bu BK sorunu. Gerçekten BK sorunu.
Tamam komiserim, bir belediye başkanı gelsin görüşelim biz. Gelsin bizim yanımıza ya. Size bir telefon açın gelsin lütfen ya.
Açıklama yapmanıza müsaade ettim. Ama bu şekilde yol kapatamazsınız. Tamam bize şunun teminatını verin. Sorumlu olan birisi.
Bakın derhal kalkın. Bakın derhal diyorum.
Eski yerimize geçelim.
Hadi kalkın arkadaşlar.
Hadi
Kalkın buradan.
Abi biz niye geçiyoruz? Milletvekilleri geçsin o yere.
Dağıtmak zorunda bırakmayın beni.
Biz niye geçiyoruz da? Onlar gelsin.
Yol kapatamazsınız.
Hadi arkadaşlar.
Dağılın.
Hadi kenara çekil.
Kalkın dedim ayağa.
Oradan yine
Bak zor kullanmak zorunda kalacağım. Açıklama yapmanıza müsaade ettim. Şuna müsaade etmem.
Hadi arkadaşlar.
Yol kenarına çabuk.
Bizi zorda bırakmayın.
Kalkın.
Hadi.
Bakın dağıtırım bak.
Hadi arkadaşlar.
Son kere ikaz ediyorum.
Hadi arkadaşlar. Hadi hep birlikte kenara haydi.
Yol kenarına.
Belediye başkanından gelsin bizi bir dinlesin 2 dakika ya. Bizim istediğimiz bu ya. Telefonu açın. Gelsin yani.
Yolu açalım yine gel.
Görüşürüz, kalkalım burada. Belediye başkanı gelsin. Bizi bir dinlesin burada ya. Sorumluyu getir getir. Belediye başkanı
Oy vermiyorsun. Çağır kendi gelsin. Bana ne?
Ben halkım, ben şu anda sizin de hakkınızı savunuyorum.
Senin konuda haklısın. Tamam bir dakika. Müsaade etmem. Yol kenarına Bakın yol
Konuşsana ya, 5 tane koy vurdu.
Abi gelecekler mi?
Biz de orada kalırız. Hadi arkadaşlar.
Hani kim var burada? Kendi kendine konuş. Kim var burada?
Bırak fısıltıya konuş.
Ne konuşuyor? Hadi.